Evet, herkese merhaba. Bugün karşınızda bir lezzet testiyle varım ve efendim Tada Sardalya. Daha önce de lezzet testleri yapmıştım ama dedim ki bu sefer bu işin üstüne gideyim. Bakıyorum Tada diye bir marka var. Tada lezzetleri, Tada Outdoor diyor. Ben Tada daha önce hiç denemedim ve farklı bir konserve denemek istedim. Burada Tada sardalyalar elimde var ve ben bunları hangi marketten aldım vallahi hatırlamıyorum. Şimdi bir tanesi bu sarı olan, sade olan. 16,5 gram protein var diyor. Omega 3 yüksek diyor, yüksek protein diyor ve Tada sardalya. Güzel de bir böyle etrafını efendim bir ambalaj yapmışlar kartondan. Bu da acılı olanı. Bu da efendim 19,7 gram protein içeriyormuş. Niye bu daha fazla içeriyor mesela bundan? İkisi de 125 gram değil mi bunların? Niye böyle? Mesela bunda gramaj yazmamış, bunda yazmış. Bu da yüksek protein acılı diyor. Evet, iki çeşit sardalya yapmış Tada markası. Ben de bunları şöyle güzel bir test edeyim. Zaten bunları daha sonra harbiyorum.com'da tüm bilgileriyle beraber yayınlayacağız ve hepsinin bilgilerini, içinde ne var ne yok hepsini web sitesine de gömeceğiz. Oradan da YouTube'a link vereceğiz. Lütfen o yüzden kanalımıza abone olun. Harbiyorum.com'u da takip etmeyi unutmayın. Şimdi ben sadesinden bir başlayacağım. Bir açacağım. Bakın şöyle hemen çıkardım. İçinden şöyle tam klasik, hiç üzerinde bir efendim yazı, çizi bir şey olmayan bir sardalya kutusu çıkıyor. İnşallah, inşallah kolay açılır. Bakacağız. İşte bu. Böyle bir sardalyamız var elimizde. Bunun tabii ayıklanmış olduğunu düşünüyorum. İçinden böyle yağını akıtınca, yağ da ayçiçek yağı bu arada. Efendim bakalım. Tuzsuz. Efendim açınca hemen çatalda alınca parçalanıyor. Yani yağ da uzun bir zaman kalmış. Biliyorsunuz yağla aslında hava almasını engelliyorlar. Üstünü o yüzden yağla kapatıyorlar ki bozulmasın diye. Bunu böyle bu şekilde görüldüğü gibi yiyebiliyorsunuz. Güzel bir sardalya. Bayağı böyle içinde hepsi tam parça parça duruyor. Hiç bozulmamış yani, formları da gitmemiş. Çok acıktığınızda direkt işe yarayacak bir şey. Ve acısız sardalyası bence gayet başarılı. Ve bakın hiç formundan bir şey kaybetmemiş. Bakın balığa bakın. Şöyle göstereyim. Hiç formundan bir şey kaybetmemiş. Yani balıkların hepsi tek tek çıktı içinden. Ama ben tabii çatallayınca bozuluyor. Bunu ekmekle, efendim krakerle bir şeyle çok güzel tüketebilirsiniz. Gerçekten sardalya her zaman bulamazsınız ama bu şekilde içinde kılçığı da yok, bir şey de yok. Şöyle göstereyim. Bütünlüğü bozulmamış. Mis gibi sardalya. Acılıyı, sosunu yani yağını acı katmışlardır. Hikaye bu. Bunu da açalım.
Ha, bu da güzel görünüyor. Balıklar bütünlüğünü hiç bozmamış. Evet, bunu da açtım. Bakın burada yine balıklar hiçbir şekilde bütünlüğü bozulmadan içine yerleştirilmiş. Bence gayet güzel koymuşlar, sığdırmışlar. Güzel bir konserve. Şimdi bunun tadına bakalım. Bakalım bunu da sek yiyince nasıl olacak? Çıkartabilecek miyim? Tek parça bakıyorum şu an. Şimdi bunu acılı demişler. Bakalım acılı mı gerçekten? Ne kadar acılı ya da. O ikisi yapışık geldi. İkiz. Öyle göstereyim. Acılıyı da yiyelim ve hakikaten ne kadar acılıymış değil miymiş onu bir görelim. Bir de hangisini tercih ederiz tabii, sonra bakacağız. Evet, hiç tuz koymamışlar. Zaten tuzlamıyorlar genelde. Bakayım. Ayçiçek yağı, sardalya %70. Efendime söyleyeyim. Su, hot pepper demiş %2. Tuz demiş ama tuz çok az var bence. Acı da çok net söyleyeyim. Çok hafif bir acı. Yani böyle acıdan sizi böyle ooo ağzım yandı falan gibi etkilemiyor. İçine az bir acı koymuşlar. Yani bununla ötekisi çok fark edilmiyor. Ama yağını dökmeseydim bence bu sos, bu acısı bence daha etkili olurdu. Biraz yağını döktüğüm için acıyı kaybettik gibi geliyor. Gerçekten acısı hiç belli değil. Yani acısıyla, acılısıyla acısızı arasında böyle çok belirgin bir fark yok. O yüzden bence acısından da gidebilirsiniz. Yani böyle arasında ay onu mu alsam bunu mu alsam diye böyle zorlanırsanız karar vermekte bu çok acılı değil. Ben biraz da acı bekliyordum açıkçası. Sardalyalar başarılı. Dediğim gibi açar açmaz içindeki formunu hiç bozmamışlar. Öyle olduğu gibi koruyorlar. Ve böyle bir anda acıktığınız bir omega 3 ihtiyacı için hemen bunu da deneyebilirsiniz. Bunu da mesela ne bileyim ekmeğin üstüne, hemen bende şu an masa var. Masayla falan kıtır kıtır götüreceğim. Böylece güzelce, hızlıca balık yeme ihtiyacımı karşılamış oldum. Tada'nın bu sardalya konservelerini dediğim gibi ilk defa denedim. Başka çeşitleri de varsa onlara da bakacağım. Artık markette önüme ne geliyorsa. Bu ara yeni merakım konserve ürünler. Ve efendim bu seriyi beğendiyseniz lütfen takipte kalın, kanalımıza abone olun ve bu yemeklerin, bu tadımların arkası gelecek. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.